Geldiğinde de orada değil.
Flutter, mobil, masaüstü ve web uygulamaları geliştirmek için kullanılan açık kaynak kodlu bir uygulama arayüzü araç takımıdır. En yaygın kullanım alanları ise e-ticaret ve eğitimdir. Kurslara yapılan yoğun başvurulardan dolayı kurs bitimine yakın yeni kurs ayarlaması yaparak her vatandaşımızın taleplerini karşılamayı amaçlamaktayız. Kurslarımızın sonunda ise kursiyerlerimiz sınava tabi tutularak başarılı olanlara Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifika verilmektedir.
Flutter ile mobil programlama hem mobil alanda, Android ve iOS alanında, bunun yanı sıra web ve Windows Form Application üzerine uygulama geliştirmek için kullanılan bir platform. Arka tarafında Dart dili çalışmakta. Teknoloji olarak yeni bir teknoloji. Milli Eğitim tarafında da zaten yeni açılan şu anda bir eğitim. Daha öncesinde böyle bir eğitim yoktu. Yakın zamanda açtığımız bir eğitim. Bu alanda eğitim verdiğimizde mesela belediyemizin kendi uygulamasını geliştirme tarafındaydık. Tabii araya deprem girdi. Belli bir süre sonra tabii yarım kaldığı yerler oldu ama şu anda yine buna benzer application'larımız var. Mesela deprem application'ımız var. Bunun yanı sıra Note application'ımız var. Ya birçok application geliştiriyoruz günlük hayatta. Bunlar tabii ki öğrenci arkadaşlarımıza günlük hayatta görebileceği her şeyi geliştirme fırsatı sunuyor. Ya yazılımın her alanda kullanılabiliyor. Zaten günümüzde yazılım o kadar geniş ki yani sadece tek bir alanda diyemeyeceğim. Hani şu anda otomobil sektöründen tutun bir markete kadar herkes zaten yazılımsız hiçbir iş yapamıyor. Yazılım çok büyük bir sektör haline geldi. Yazılımın olmadığı hiçbir yerde gelişmiyor artık zaten. Bu arkadaşlarımız her alanda çalışabiliyorlar buradan mezun olduktan sonra.
Fizik mühendisi olarak evet, çok spesifik bir alanda mezun oldum ama şöyle bir şey var. Dünya artık böyle yazılıma doğru ilerliyor ve uygulamalar üzerinden gidiyor. Ben de yeni bir uygulama geliştirmek istedim ve bunu mesleğimle bütünleştirmek istedim. Bunu da belediyede şu konuda memnunum çünkü güncel olan programları paylaşıyorlar. Yani güncel olan programlar konusunda eğitiyorlar bizleri. Bundan da çok memnunum açıkçası. Gayet güzel, bilgisayarlarda son sürüm.
Ortam da güzel. Yani çok da güzel öğreniyoruz. Hocamız da kesinlikle çok iyi, Serkan Hocam. Diğer ben AutoCAD kursuna da geliyorum. Onda da çok güzel bilgiler aldım.
Mobil uygulamaya bayağı bir rövanş istek var. Ben de mobile geçmeyi düşündüm. Ama aynı zamanda tabii ki webde de devam ediyorum. İkisini bir arada götürmeye çalışıyorum. Yazılım sektörü gerçekten hemen hemen her alanda dünyanın ilerlemekte. İşte gıda olsun, araç, araba, alım satım işlerinde hemen hemen her yerde kullanılan önü açık bir meslek haline geldi. Ben de bu alanda kendimi geliştirmek istedim. Elektrik elektronik bölümünde geçme sebebim de bu. Zaten benzer yerler, platformlar ama ben yazılıma zaten bilgisayarlarla küçük yaşlardan beri haşır neşir olduğum için buraya yönelmek istedim. Araştırdım belediyenin kurslarına, diğer online özel kurslara da baktım. Belediyenin kursları daha hoşuma gitti. Sonra hem network'ümü geliştireyim hem de yazılım alanında kendimi geliştirip güçlendirmek istedim. O şekilde belediyenin Yenişehir kurslarını araştırıp baktım, burayı buldum ve burada eğitim almaya başladım ve gerçekten de burayı da çok beğendim.
Ben zaten daha önceden Mercek eğitim kurslarına başvurmuştum. Birkaç kurs daha gelmiştim. Onun dışında burada Flutter eğitimi alıyoruz. Mobil programlama yapıyoruz. Application geliştirmeye bakıyoruz. Bundan önce zaten bir yazılım kursuna daha gelmiştim. Orada da Java eğitimi almıştık. Şu an Flutter'la hibrit bir dille eğitim alıyoruz tekrardan. Yazılım olarak zaten geleceğin bir mesleği olarak görülüyor şu anda. Biz de bu şekilde burada geliştirip kendimizi gelecekte daha iyi bir iş portföyünde çalışmak için burada eğitim alıyoruz.